Hodri Meydan'dan daha iyi taraftar grubu duyana kadar sessiz kalın. İlk taraftar grubumuz GFB.
Yok abi.
Çarşı.
Gördük zaten.
Bugünkü rakibiniz Ultra Aslan.
Göreceğiz. Zannetmiyorum.
Peki İzmir'den Yalı. Son olarak Tatangalar. Peki en iyisi Hodri Meydan mı?
Evet.
Hodri Meydan'dan daha iyi taraftar grubu duyana kadar sessiz kalmanızı istiyorum. İlk grubum GFB. Çarşı. Ultra Aslan. Yalı. Tatangalar. Gece
Alemde tek İzmit'in çocuğu. Lay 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 lay. Kocaeli.